Merhaba sevgili arkadaşlar, videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce kanalımda paylaşmış olduğum tarzdan daha farklı bir içerikle geldim. Bugün sizlere almış olduğum çeyizlerimden bahsedeceğim. Sizlere onları göstereceğim. Belki şu anda çeyiz alışverişi yapmakta olan, fikir edinmek isteyenler vardır ve onlara biraz da olsa ilham olursa ne mutlu bana düşüncesiyle bunları sizlerle paylaşmak istedim. Şunu da öncelikle belirtmek istiyorum. Şu an bir evlilik hazırlığı içerisinde değilim. Sadece uygun fiyatlı olduğunu gördüğüm ya da beğendiğim, modasının da benim nazarımda hiç geçmeyeceğini düşündüğüm birer ikişer ürün alıyorum. Ve bunları bir kenara koyuyorum. Bir iki derken zaten bakıyorum birçok ürün almış oluyorum. Bu şekilde ürünler var. Şimdi bunları size göstermekle başlayacağım. Öncelikle en yakındaki ürünümü alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi beyaz ve daire şeklinde bir sunum tabağım var arkadaşlar. Bunu iki amaçla kullanabileceğimi düşünerekten aldım. Birincisi kek ve pastalarda sunum yapmakta çok şık olacağını düşündüm. Ve bir ikincisi de peynirler için kahvaltıda sunum tabağı olabileceğini düşünmüştüm. Bunu burada bir yerel züccaciyeden aldım. Fiyatı 5 TL'ydi. Yine bir ikinci ürünüm Paşabahçe'nin arkadaşlar borcamı. Hemen size açıp göstermek istiyorum. Hop. Ta-da-ta-tam. Bu da bu şekilde sade bir ürün. Hafif böyle desenli olan borcamlar benim hiç hoşuma gitmiyor. Ben genelde her şeyi sade tercih ediyorum. Ve aldığıma da daha sonra pişman olmayacağım ürünler almak istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar bunu hem fırında kullanabiliyorsunuz hem de salata yaptığınızda veyahut kısır yaptığınızda, arpa şehriyesi salatası yaptığınızda hem görünüm açısından şık olacak hem de kullanışlı bir ürün. Aynı şekilde şu şekilde üzerine örtmek için bir kapağı var. Mesela burada bir yoğurt mayalayabilirsiniz veyahut hamur mayalayabilirsiniz. Bu amaçla da kullanılabilir. Kapağı olduğu için bir streç film kapatarak kullanılabilir ve ayrıca şu kapağı içerisine mantarlarınızı kaşarlayıp fırına sürmede de gayet kullanışlı bir ürün. Yani iki kişiye de yetecek bir boyutta. Ben aldığım ürünlerin tek amaçla kullanılmasından ziyade birçok amaca hizmet etmesini düşünerekten alıyorum yani. Çok fazla ürün almaktansa birkaç ürün alıp kullanışlı olmasını tercih ediyorum. O yüzden bu tarz ürünler alıyorum. Sizlere de bilgi olsun diye hangi amaçlarla kullanmak istediğimi de belirtiyorum. Şimdi en yakınımda ve çok beğendiğim şöyle bir bitki çayı demlemek için emaye bir kabım var. Ve bunun 3 tane fincanı var arkadaşlar. Bu 3 fincanı hiç 6'ya tamamlamak düşüncesine girmedim. Yani 3 bana <laughs> gayet yeterli geldi. Şu şekilde desenini de size göstereyim. Bu da Bir yerel züccaciyeden almış olduğum bir üründü. Fiyatını gerçekten hatırlamıyorum. Çok çok eski bir ürün çünkü. Yani yeni aldığım bir ürün değil. Bu şekilde çok şık bitki çayları içinde. Ben farklı kupaları da seviyorum zaten. Renkli olması beni rahatsız etmedi. Mesela bu turunculuklar bana gayet cazip ve hoş geldi. Bu ürünü de göstermiş oluyorum. Ve benim çok ama çok sevdiğim, böyle asla aldığıma pişman olmayacağım bir ürün de bu altılı servis tabaklarım arkadaşlar. Desenini size şu şekilde göstereyim. Birazcık daha kameraya yakınlaştırırsam şu yan desenlerini daha iyi görmüş olursunuz. Şöyle bir ürün. Bundan da 6 tane aldım. Bunun tanesini 3 liraya aldım. Bu servis tabaklarının rengi bana çok hoş geldi. Şu şekilde. Zaten renk tercihi olarak genelde gri'nin tonları, siyah ve beyazı tercih ediyorum. Yani benim için asla modası geçmeyecek 3 renk. O yüzden bunu da aldım. Asla pişman olmayacağımı düşünüyorum. Ve size çok ama çok aşık olarak almış olduğum bir ürünü daha göstereceğim. Bu da arkadaşlar, bunu BİM'den almıştım. Fiyatı 60 liraydı. Çok uygundu, yani indirimdeydi. Bu şu şekilde granit bir tencere. Ve rengi olarak da çok ama çok beğendim. Kapağının cam oluşunu çok beğendim. Zaten ağır bir ürün. Kalitesi de gayet yerinde. Kullanışlı, hoş, tatlı. Ocağın üzerinde de böyle güzel, göze cazip gelecek bir ürün. O yüzden bunu aldım. Çok memnunum. Eğer denk gelirse sizin de almanızı canı gönülden tavsiye ediyorum. Şimdi size çok tatlı çerezlikler, aynı zamanda reçellik olabilecek bu altılı tabakları göstereceğim arkadaşlar. Bunlar hakkında bir fiyat söyleyemiyorum çünkü bunu çok sevdiğim canım arkadaşım ve onun biricik annesi canım teyzem bana hediye etmişti. Bu şekilde mermer deseni de çok ama çok severim. Yani şu an <laughs> tanıtım yaptığım masamın da mermer olmasından anlayabilirsiniz. Bu şekilde çok tatlılar, minik minik. Şöyle bu hediye için tekrardan buradan onlara da teşekkür etmek isterim sizin aracılığınızla da. Şimdi yine çok beğenerek aldığım arkadaşlar, yani <laughs> genelde birçok şeyi beğenerek aldım. Çünkü benim çok fazla çeyizim yok. Böyle apar topar sıkıştırarak almadığım için hep böyle geze geze dolaşa dolaşa beğene beğene alıyorum. O yüzden tam bu da benim çok ama çok beğendiğim, yani düz beyaz bir kase aslında. Hiçbir esprisi yok ama bu sadelik görüntüsü, bu bilmiyorum al beni <laughs> görüntüsü. Ne vuruluyorum ben, çok hoşuma gidiyor. Çok güzel, çok tatlış bir salata kabı. Bunu da burada yerel bir züccaciyeden 5 TL'ye almıştım. Şimdi sizlere yine çok ama çok <laughs> beğenerek almış olduğum, sayısını unuttuğum bir ürünü göstereceğim. Şimdi bu üründen edinmeyen çok az kişi vardır <laughs> zannımca, öyle düşünüyorum. Kutlu poşetten çıkıyor, böyle pat patlı poşet.
Hop, tatlış, zarif, tam bir sunum harikası olan cam cezve. Çok tatlı yani, herkeste vardır eminim. Ben de bu sadeliği çok beğendiğim için bunu edindim. Bir kez denedim arkadaşlar, kullandım yani. Gayet ateşe dayanıklı. Bunu BİM'den almıştım. O fiyatını hatırlayamıyorum ya şu an. <laughs> Maalesef hatırlayamadım şimdi, yanlış bir bilgilendirme de yapmak istemiyorum. Ve de şöyle bir yine BİM'den almış olduğum bez arkadaşlar. Bu çok amaçlı bir bez. Kurulama bezi olarak kullanılabiliyor. Mutfakta havlu niyetine kullanılabiliyor. Mesela ekmekliğinize bunu koyup üzerine ekmekliğinizi koyabilirsiniz. Bir hamur mayaladığınızda üzerini kapatabilirsiniz. Herhangi bir yere işte kurabiyenizi, pastanızı götüreceğinizde bunu üzerine koyabilirsiniz. Piknik sepetinizde rahatlıkla bulundurabilirsiniz. Birçok kullanım açısı mevcut. Ve bu rengini aldım. Normalde bunlar üçlü şekilde satılıyordu ve üçlüsünün fiyatı 4-5 liraya mal oluyor idi. İki tanesi nerede <laughs> diye soracak olursanız iki tanesinin rengi kırmızı ve pembeydi. Ben o kadar canlı renk sevmediğim için onları anneme verdim, şu an o kullanmakta. Ben de bu rengini tek olarak kendime ayırdım. Yine bu tarz, bu soft renklerdeki tonlarda bulursam yine birkaç tane daha bu bezlerden almak istiyorum. Ve yine soft renk demişken hoppa. <laughs> Bunlar çok güzel, saksılarınızın hem o plastik görünümünden uzaklaştırıyor hem de çok tatlı hasır görüntüsü asla modası geçmeyecek. Asla aldığıma yine pişman olmayacağım bir ürün görselinde. O yüzden bundan da edindim. Bu en büyük boy bu arada arkadaşlar. Bu 30 TL'ydi. Bunun bir küçük boyu da 20 TL'ydi. Bu şekilde aklınızda bulunsun. Edinmek isterseniz BİM'lere bakabilirsiniz. Sık gelen bir ürün zaten. Merhaba sevgili arkadaşlar. Videoma kaldığım yerden devam ediyorum. Sizlere göstermek istediğim birkaç parça daha ürünüm olduğu için bir önceki videomla bu ürünlerimi birleştirerek tek bir video yapmak istedim. Ayrı ayrı kısa kısa ürünleri gösterdiğim iki videomun olmasından ziyade bir videoda hepsini sizi sıkmadan göstermek istediğim için bu iki videoyu birleştireceğim. Şimdi size böyle çok cıvıl cıvıl, çok renkli, tatlı bir ürün göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde spatula ve kesme aparatı olan, pasta kesme bıçağı yani olan bir set. Böyle çok tatlı, pembiş, cıvıl cıvıl, sunumlar için de gayet hoş bir görsele sahip olan bir ürün. Bunu bana çok sevdiğim birisi hediye etti. O yüzden fiyatı hakkında bir bilgim yok. Tutma yerleri de böyle boncuk boncuk, top top. Şöyle içerisindeki siyah beyaz kareli detaylar da benim çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, bundan sonraki ürünlerimin hepsi de English Home'dan aldıklarım. Şu şekilde size önce çay bardaklarımı göstererek başlayacağım. Şu şekilde altlı, hemen bir tanesini alıyorum.
Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar ürünler ince belli, altı biraz daha bombeli bir çay bardağı. Çok sade olduğu için ben çok beğendim ve fiyatı da çok uygundu. 6 tanesini 10 TL'ye aldım arkadaşlar ve takım olması için bu kadar uygun ve şık ürünler bulmuşken 6 6 12 adet olacak şekilde aldım. Yani 12 tanesini 20 TL'ye almış oldum bu ürünün de. Çay tabakları yok, sadece bardak şeklinde aldım. Bunlara uygun yeni çay tabakları modelleri hoşuma giderse de bunlarla takım yapmayı planlıyorum. Şimdi de size çok beğendiğim yine English Home'dan farklı bir ürünümü göstereceğim. Şu şekilde arkadaşlar kahve fincanı takımım var burada. Hemen bir tanesini şöyle çıkartarak sizlere göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Bu şekilde arkadaşlar siyah beyaz çizgileri olan sade yine şık güzel bir ürün. Tabağında biraz daha fazla desenleri mevcut ama ikisini takım olarak gördüğümüzde gayet hoş, göz yormayan, abartı durmayan bir ürün. Bu ürünü ben %50 indirim varken almıştım. 100 TL'ydi güncel fiyatı. %50 indirimle ben bu ürünü 50 liraya almış oldum. Gayet uygun fiyatlı ve hoşuma giden zarif, güzel bir ürün benim için. Yine English Home'dan aldığım ikinci kahve setimi göstereceğim. Şöyle açıyorum hemen. Ve size şöyle gösteriyorum. Bu bir öncekinden ziyade altısı da renkli renkli ve farklı ürünler. Hemen sizlere teker teker çıkartarak bu ürünlerimi göstereceğim. İlk ürünüm yani fincanım bu şekilde. İkincisi bu şekilde. Üçüncüsü şu şekilde ve şöyle koyayım. Ürünüm de gayet güzel şöyle. Ve son olarak da bu beyazlı tatlı ürünümü gösterebilirim arkadaşlar. Bunlar bir öncekine göre tutma kısımları daha kalın ve daha böyle ağır bir bardak. Siz daha böyle zarif, hafif bardaklar beğeniyorsanız bir öncekine bakabilirsiniz. Onun farklı renkleri de mevcuttu. Yine daha ağır, kulp kısmının daha kalın olmasını istiyorsanız bu ürüne bakabilirsiniz. Ben yine bu ürünleri %50 indirim varken 50 TL'ye almıştım. Bunun da yine farklı renkleri mevcuttu. Siz de hangi modeli beğendiyseniz English Home'dan bakabilirsiniz. Ben en çok bunun modelini beğendim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Zaten fincan ve tabak aynı modelden. Siz en çok hangisini beğendiğiniz yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet, benim videom bu kadar arkadaşlar. Ben çekerken çok keyif aldım. İlk kez çektiğim farklı bir video deneyimi oldu benim için de. Umarım sizler de izlerken benim gibi keyif alarak izlersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Umarım bu videom sizlere fikir olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.